Herkese merhaba. Temel eserleri herkesin anlayabileceği net ve pratik bilgilere dönüştürdüğümüz yeni bir analize daha hoş geldiniz. Bugün yatırım dünyasının belki de en önemli kitabına, Benjamin Graham'ın Akıllı Yatırımcısına birlikte dalıyoruz.
Gelin işe tarihin en büyük dahilerinden birinin Sir Isaac Newton'un bu sözüyle başlayalım. Düşünsenize, gezegenlerin yörüngesini hesaplayabilen bir akıl ama iş borsaya gelince insanların çılgınlığı karşısında pes ediyor.
Peki bu çılgınlık Newton'a neye mal oldu dersiniz? İşte bu gördüğünüz rakama. Bugünün parasıyla tam 3 milyon dolar. Evet, tarihin en zeki beyinlerinden biri bile kendini piyasanın coşkusuna kaptırıp devasa bir servet kaybedebiliyor.
Bu durum insanın aklına şu soruyu getiriyor tabii. Eğer tarihin en büyük dehalarından biri bile böyle bir serveti kaybedebiliyorsa bizim gibi sıradan insanların ne şansı var ki? Bu da bize şunu gösteriyor. Piyasa zeka ile kazanılan bir oyun değil, tamamen psikolojik bir savaş alanı.
Yani Newton'un bu acı tecrübesi bize çok net bir şey söylüyor. Piyasanın sizin IQ'nuzla falan hiç işi olmaz. Mesele ondan daha zeki olmaya çalışmak değil. Asıl mesele doğru bir kafa yapısına, sağlam bir yol haritasına sahip olmak. İşte bu yol haritasını bize bir efsane sunuyor.
Ve o efsane tabii ki Benjamin Graham. Bize ihtiyacımız olan o sağlam çerçeveyi sunan kişi. Ama şunu bilmek lazım. Graham bu bilgeliğe öyle havadan ulaşmıyor. Kendi canını yakan, çok pahalıya patlayan tecrübelerle öğreniyor.
Genç biriyken bir lastik şirketine yatırım yapıyor ve hisseler bir anda fırlıyor. Bütün parasını katladığını düşünüyor ama sonra acı gerçek ortaya çıkıyor. Şirket tam bir dolandırıcıymış ve bütün parası bir anda puf buhar olup uçuyor. İşte bu ders onun bütün yatırım felsefesini şekillendiriyor.
Graham diyor ki bir şeye yatırım demek için 3 basit kuralı geçmesi lazım. 1. İyice analiz edeceksin. 2. Ana paranı kaybetme riskin çok düşük olacak. Ve 3. Makul, tatmin edici bir getiri bekleyeceksin. Bu üçünden biri bile yoksa yaptığınız şeyin adı yatırım değil, düpedüz kumardır.
Yani aradaki fark aslında geceyle gündüz gibi. Yatırımcı bir şirkete ortak olur gibi bakar, değerini tartar, sabreder. Spekülatörse o sadece ekrandaki fiyatın bir sonraki saniye ne olacağını tahmin etmeye çalışan biridir, sabırsızdır, anlık duygularıyla hareket eder. Peki bu kadar duygu yüklü bir ortamda ne yapacağız?
İşte Graham bu sorunu çözmek için bize muhteşem bir karakter hediye ediyor. Bay Piyasa. Bu, piyasanın o soyut, kafa karıştırıcı halini alıp somut, anlaşılır bir şeye dönüştüren harika bir metafor.
Şöyle bir düşünün, Bay Piyasa adında bir iş ortağınız var. Ve bu ortak her Allah'ın günü kapınızı çalıyor, size iki teklif sunuyor. Ya seninkileri ben alayım ya da benimkileri sen al.
Bay piyasanın bazı günleri vardır ki inanılmaz neşelidir, coşkuludur, piyasada herkesin kazandığı, her şeyin sonsuza kadar yükseleceğine inanılan o günler gibi. Size gelir ve elinizdeki hisseler için gerçek değerinin çok çok üstünde saçma sapan fiyatlar teklif eder.
Ama başka günler de vardır. Bay piyasa tam bir depresyon halindedir. Korkudan ne yapacağını şaşırmıştır. İşte o zaman da kapınıza gelip aslında çok değerli olan hisselerini size neredeyse bedavaya, sudan ucuza satmak için yalvarır.
İşte Graham'ın can alıcı sorusu da tam burada geliyor. Böylesine dengesiz, bir dediği bir dediğini tutmayan birinin günlük ruh haline göre mi finansal geleceğinizi şekillendireceksiniz? Bakın, Graham bu soruyla gücü tamamen size veriyor. Patron sizsiniz, o değil. İster dinlersiniz, ister görmezden gelirsiniz.
Peki, bay piyasanın bu manik depresif ruh halinden kendimizi nasıl koruyacağız? Bize bir kalkan lazım, değil mi? İşte şimdi Graham'in felsefesinin tam kalbine, bizi koruyacak o nihai ilkeye geliyoruz.
İşte o kalkanın adı güvenlik marjı. İsim belki biraz havalı duruyor ama mantığı çok basit. Bir şeyi gerçekte olması gereken değerinden çok daha ucuz almaktır. Yani bir nevi indirimli alışveriş gibi. Bu size ne sağlar? Hata yapma payı. İşler beklediğiniz gibi gitmezse bile sizi koruyacak bir yastık.
Bakın Graham bu ilkeyi pratikte nasıl kullanmış? Northern Pipeline diye bir şirket var. Piyasada bir hissesi 65 dolara satılıyor. Ama Graham oturup bir bakıyor ki şirketin kasasında her bir hisse için zaten 80 dolarlık tahvil, yani neredeyse nakit para var. Düşünebiliyor musunuz? 80 dolarlık bir cüzdanı 65 dolara satın almak gibi bir şey. İşte kusursuz bir güvenlik marjı.
Şimdiye kadar stratejilerden bahsettik, bay piyasayı tanıdık, güvenlik marjını öğrendik ama Graham'a göre asıl mesele bütün bunları bilmek değil. En zorlu savaş piyasaya karşı değil, bizzat kendimize karşı. İşte son ve belki de en önemli ders bu.
Yapılan araştırmalar çok net bir şey gösteriyor. 1000 lira kaybetmenin bize verdiği acı, 1000 lira kazanmanın verdiği mutluluktan en az 2 kat daha fazla. Beynimiz böyle tasarlanmış. Bu kayıptan kaçınma içgüdüsü en sakin anlarda bile bizi en mantıksız, en panik dolu kararları almaya itebiliyor.
İşte tam da bu yüzden, bu psikolojik zayıflığımız yüzünden portföyünüz için en büyük risk ne piyasanın çökmesi ne de yanlış bir hisse senedi. Gerçek tehlike çok daha yakında.
Ve Graham bunu tek bir cümleyle özetliyor. Yatırımcının en büyük sorunu ve en amansız düşmanı büyük ihtimalle kendisidir. Bizi panikle en dipte sattıran da, açgözlülükle en tepeden aldıran da maalesef yine biziz. O zaman bütün bu anlattıklarımızdan sonra şu soruyu sormak lazım. Eğer yatırım bir oyunsa siz bu oyunu kime karşı oynuyorsunuz? Rakibiniz kim? Unutmayın, asıl rakip borsa ekranındaki yanıp sönen rakamlar değil. Her sabah aynada baktığınız o kişi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.